Evet. Bir oğul daha.
Oğul moğul dersin sen dur. Kapağı açaydın kapağı.
Sen getir abi. Dur dur açacağım.
Tulum mu giymedin?
Her ihtimale karşı giydim. He?
Giyin giyin. Hele hele. Epey de var ya, ana, ana arı burada herhalde.
Anayı almak önemli.
He?
Onu şimdi karanlığa koysan da karanlığa kaldın mı?
Evet. Oğul yakaladık, oğul alıyoruz değil mi?
Aynen.
Uçan daha gelmez yine.
Ay maşallah maşallah.
Evet, oğul.
Au.
Kaç kaç amca.
Pisi pisi.
Evet.
Muhammed biraz izle ki. Av kapağı açaydın la. Dur hele.
Evet. Amca çek kapağı.
Bir dağılırsa görersin sen o zaman.
Evet, oğulu aldık.
Muhammed kapağı aç. Evet. Vallahi bir tane dolanı yanlarım.
Az geri git.
İstersen öyle otuna koy içine. <laughs>
Olur mu lan?
Koy onları yine.
İndir indir yok yok indir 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 iyice aşağı indir.
Sirkeleyeceğim baba.
İndir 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 indir. O kapağı şimdi yarım koy silkele çıkart dışarı.
Bırak. Baba çık çık.
Dur şimdi dur dur.
Tamam çık sen bırak. Dağıldılar.
Şimdi Muhammed ha? Şimdi oradan şey silkele bırak. Ha, yok kapıyı. Ha.
Evet. Oğulu aldık.
De şimdi.
Ne oldu baba? <laughs>
Vurursa ben şimdi görürsem ne olur?
<laughs> Tutarsın şimdi.
Evet, oğulu alma, aldık.